Merhabalar, bugün muffin hazırlayacağız birlikte. Bunun için ilk yapacağımız iş kırdığımız yumurtalarımızın akla sarısının karışmasını sağlamak. Küçük bir çırpma yapıyoruz bunun için. Onlar biraz karıştıktan sonra da şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyip hava kabarcıkları oluşana kadar, boza kıvamı alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Çırparken bu arada iyi bir kek yapmak için nelere dikkat edilmesi gerektiği hakkında da konuşalım. İyi bir kek elde edebilmek için en önemli konu e, kullanacağımız tüm malzemelerin oda ısısında olması. E, yumurtamız ya da kullandığımız yoğurdumuz eğer buzdolabından çıktığı gibi kullanırsak e, istediğimiz kabarmayı sağlayamayız. İstediğimiz dokuyu maalesef keklerimizde sağlayamayız. Onun için yapmayı düşündüğümüz andan itibaren bütün malzemelerimizi oda ısısına koyarsak biz hazırlıklarımızı tamamlarken bizim kullanabileceğimiz ısıya gelmiş olurlar. Kıvam almaya başladı. Boza kıvamına gelmeye başladı artık karışımımız. Hazır olan karışımımıza oda ısısındaki yoğurdumuzu, ardından hemen sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tüm keklerde olduğu gibi önce sıvılarımızın karışması gerekiyor. Biliyorsunuz un ilave edildikten sonra çok karıştırmamamız gerekiyor, hava kabarcıklarının sönmemesi için. Sıvılarımızla kıvama geldi kekimiz. Artık kurularımızı ilave edeceğiz. Burada size tavsiyem kurularını mutlaka elemeniz. Elediğimiz takdirde içerisindeki topaklar varsa yok oluyor. Daha ipeksi, daha pürüzsüz bir kek elde edebiliyoruz. Buraya kakaomuzu, vanilyamızı, kabartma tozumuzu ve unumuzu koyarak iyice eliyoruz. Çok kısa bir karıştırma yapıyoruz. Dediğim gibi kurular ilave edildikten sonra çok uzun bir karıştırma hava kabarcıklarımızın yok olmasına neden olur. Bu da kabarmayı tabii ki etkiler. Olumsuz.
Bu kısa karıştırmadan sonra artık kaşıkla karıştırma kısmına geçebiliriz. Burada da çok hızlı karıştırmamamız gerekiyor. Hava kabarcıklarımız bizim için çok önemli. Onları yok etmemeye çalışarak kuru olan tüm malzememiz kekimizin içine karışmalı. Son olarak ve lezzet vericimiz olarak çikolata parçacıklarımızı ilave ediyoruz. Yine çok hafifçe karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımız hazır. Keklerinize şekil verirken istediğiniz herhangi bir kalıp kullanabilirsiniz. Ben e, büyük kalıpların içerisine kağıt, küçük kek, e, kağıtları kullandım. Küçükleri yalnızca yağladım. İkisini de görmenizi istedim. Yalnızca kağıda koyduğunuz zaman biliyorsunuz kağıtlar yayılıyor. Ya iki üç kat koymanız gerekiyor ya da altına bir silikon kalıp koyduğunuz zaman çok daha kolay işiniz e, halledilmiş oluyor. Çok doldurmayacak şekilde kalıplarımızın içerisine kekimizden sürekli altından alarak dolduruyoruz. Sürekli altından almanızı şu nedenle tavsiye ediyorum. Çikolatalar dibine batıyor. Her yere eşit miktarda çikolata gelebilmesi için sürekli karıştırarak almanızı tavsiye ederim. Tüm kalıplarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Hepsi hazır. Artık fırınımıza sürebiliriz. Küçükler yaklaşık on iki dakikada, diğerleri on beş dakika gibi bir sürede pişiyor. İsterseniz üzerine bir miktar daha çikolata serpebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Pişmesi de küçük olduğu için daha kısa oluyor. Lütfen bunu unutmayın. Pişti bizim muffinlerimiz. Kürdan kontrolü yaptığımızda da bunu görebiliyoruz. Kürdanımız temiz çıkıyor. Artık yemeğe hazırlar. Afiyet olsun.